Kahramanını seç ve yarışı kazan başlıyor.
Evet canlar, bugün doğru kahramanı seçerek yarışı kazanacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bak, yarış başlıyor. Tam burada seçeceğimiz kahramanlar var. Bu sanırım böyle hızlı koşan kahraman.
Oh.
Görüyor musun dostum? Hop. Herkesi yeniyor. Aynı zamanda Aquaman olabiliyoruz sanırım. Sudan geçebilmek için.
Eyvah! Su.
Bak görüyor musun?
Göbek.
Köpek balığının üstüne binip gidebiliyoruz.
Oo.
Ama hızlı koşmak için ne yapacağız dostum?
Harikayız biz ya.
Hızlı koşan kahramanımızı seçeceğiz.
Çok iyiymiş. Bak bak nasıl çıkıyor.
Burada tırmanırken balıklı adam da tırmanır diye düşünüyorum ama hızlı koşmak istiyorsak dostum tabii ki kahraman değiştireceğiz.
Balık. Balık gidemiyor bu.
Burada balığı seçmezsek köpek balığını yavaş gidiyoruz. Yani doğru zaman canlar, şekil değiştirme oyunda hani arabayı falan değiştiriyorduk
Bak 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 koşuyor ama.
Aa bu da
ya.
Evet.
baba bu da hızlı gidiyordu.
Evet ama balık daha hızlı gidiyor dostum. Şekilleri doğru seçersek yarışı kazanıyoruz. Yine şekil değiştirme oyununa benziyor.
Çekil önümüzden.
Hop. Ve birinci bölümü kazandık.
Yay!
Güzel.
Harikayız.
Sanırım tahmin ediyorum.
Ne açılacak? Iron Man mi?
Evet. Ya yok yok yok.
Bence de, bence de Iron Man'e benziyor.
<laughs>
Bence em, örümcek adam.
Ha, örümcek adam gelecek diyorsun. Bakalım dostum, örümcek adam. Evet, örümcek adam geldi. Örümcek adam olalım. Bak bu da hızlı koşuyor ama sen diyor ki burada doğru tercih yaparsan daha hızlı gidersin diyor.
Oo.
Örümcek adamı seç.
Örümcek adam suda, o da hızlı gidiyor aslında ya. Bakalım örümcek adam geçebilecek mi bunu?
Ama yolda güzel gidiyor bu.
Aa bu.
Aa, atarak gidiyor.
Oo, atarak geçiyor.
Ben bir daha böyle düşman geldiği zaman ay geç kaldım geç kaldım, örümcek adam tırmanacak.
Ama gidiyor. Geçecek.
Tamam, örümcek adam olmam gerekiyormuş.
Koş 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 koş.
Flash olacağız canlar. Burada da flash olduğumuz zaman hızlı gidiyoruz.
Örümcek adam.
Evet, duvar tırmanırken de örümcek adam olacağız ve şimdi flash olacağız.
Koş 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 koş.
Hop. Uçarken bir anda hızlı bir şekilde Aquaman'e döndük
Oo.
Örümcek, örümcek adamı seç.
ama burada niye örümcek adam dostum?
Örümcek adam.
O da hızlı yüzüyor da bence Aquaman daha hızlı yüzüyor. Burada flash olacağız.
Bence de.
Bak bakalım bu nasıl geçecek düşmanları.
Bence geçemeyecek. Oo, böyle.
Aa, o da mızrak atıyormuş.
Çok iyi.
Güzel dostum. İkinci levelde bence
Hepsinin bir savunma
Hadi.
zorlanmadan flash mı olalım dostum? Hop.
Hepsinin bir savunma yöntemi var.
Hepsinin savunma yöntemi var. Hepsinin iyi gittiği yerler var.
Bunu, bu, bunu.
Flash dostum. Flash olmamız lazım.
Bu, bu.
Ama burada su yok ki.
Biliyorum.
Biri bizi geçerse ne yapacağız? Bir anda geçebilir. Flash olduğumuz zaman hızlı koşuyoruz. Aquaman olduğu zaman hızlı yüzüyoruz. Bu Iron Man'e benzetmişler bence.
Ne?
Spider-Man olduğumuz zaman da hızlı tırmanıyoruz dostum. Örümcek adam olduğumuz zaman.
Al, o da geçti.
Evet, yine birinci biziz.
O sonradan geldi. Ya bu iş bizden sorulur ya.
Evet.
Bir dakika bak, Iron Man olabiliyorum.
O, o, bunu.
Uçarak gidiyorum burada. Ama tabii ki koşma olduğu zaman Flash seçeceğim. Önüme birileri geldiği zaman Aquaman şeyle Iron Man'le uçacağım.
Ah.
Oo, koş.
Ama burada Iron Man nasıl geçiyor merak ediyorum. Ay seçemedim onu.
Ay su su su.
Neyse dostum, su olduğu için Aquaman olacağız.
Dur bunu seç.
Ama uçuyor sürekli ya. Baksana, hiç gerek yok. Ay uçmam mı
Ah, uç.
Şimdi uçman lazım.
lazım? Ay uçmam lazımmış. Güzel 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 gidiyoruz bence.
Çabuk, arkanızdan geliyorlar.
Çok yaklaştılar ya. Doğru seçeneklerle gitmemiz lazım. Burada uçacağım bence.
Oo, göktaşı düştü.
Ay uça uça gidebiliriz.
<laughs>
<laughs> Burada biraz koşalım. Burada biraz uçalım. Burada biraz koşalım.
Koş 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 koş
Bu,
Şimdi burada da
koş.
bu, bu, bu.
köpek balığıyla gideceğiz. Dostum bu nasıl gitsin? Bu uçarak gidiyor. Ama köpek balığı daha hızlı gidiyor.
Al, kaldık orada.
<laughs>
Iron Man olacağım, uça uça gideceğim. Flash ol diyor bak, yoksa yavaş diyor, geride kalırsın diyor.
Evet. Koş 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 koş.
Her bölümde yeni bir süper kahraman geliyor, burayı geçemiyorduk, hızlı bir şekilde Iron Man olduk.
Ay! Ne bu? Bu boss.
Bilmiyorum, roket düşmüş sanırım dostum.
Boss roketi.
Boss roketi de olabilir, evet. <laughs> Yani karakterleri doğru seçtiğim zaman rahat bir şekilde yenebiliyorum dostum.
Gerçekten boss roketi gördüm.
Ama karakterleri yanlış seçersek gider.
Az önce boss roketi gördüm. Bayrakta boss roketi.
Evet, o zaten yolu engelledi.
Oo, Batman.
Batman gelecek şimdi.
Evet.
Burada güçlendirme de yapabiliyormuşuz. Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapacağız?
Iron Man'i güçlendirelim, hızlı uçalım dostum. Güzel, Iron Man gel. Aa, güçlendirdiğimiz gelmedi. Iron Man'i güçlendirdik, o gelmedi canlar.
Gelmedi. E ne yapacaksınız?
Güzel.
Bir, biriniz bir hızlansanız mı acaba?
Flash seçmem lazım. Güzel, Spider-Man olacağım. Tırman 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 tırman.
Öyle gelemezsiniz ki.
Burada Flash olacağım geri. Burada
Orada kaldılar.
Bak bu, bu.
Aquaman olacağım diyordum. Gerçi güzel, Spider-Man de güzel. Spider-Man ağ atarak geçiyor değil mi dostum?
Ben bence A, A ile koşalım.
Evet.
Güzel, mükemmel.
Ak.
Spider-Man de güzel gidiyor. Aquaman çok daha iyi ya. Spider-Man şey Flash zaten hızlı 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 gidebiliyor.
Ç ç ç ç ç ç ç ç ç.
Çok güzel.
Ay yukarı.
Mükemmeliz dostum, mükemmeliz. Burada hızlı bir şekilde Spider-Man olup yarışı kazanacağım. Hop, tırman tırman tırman.
Evet.
Aquaman.
Spider-Man'leyiz.
Ama Spider-Man'le yüzdüğüm zaman yetişiyorlar bana dostum. Aquaman daha hızlı yüzüyor. Bak Flash mesela çok hızlı gidiyor. Spider-Man çok hızlı tırmanıyor. Her birinin özel bir gücü var. Doğru özel gücü seçtiğimiz zaman problem yaşamıyoruz.
Bakın, bakın hepsi hepsi benim.
Evet ama gelecekler şimdi.
O.
Oo, mükemmeliz dostum.
Çok güzel yendik.
Güzel güzel. Yine Batman geldi sanırım yeni kahraman olarak.
Batman.
Bakalım Batman ne yapacak? Özel gücünü, onu çok merak ediyorum.
Uçuyor mu acaba?
Bat, Batman Batman'in özellikleri uçabiliyor, ağ atabiliyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Başka ne yapabiliyor sence?
Bir de böyle yap Batman bak.
Batman seçelim. Batman şu an bir şey yapmıyor.
Bak bak uçabiliyor.
Uçacağımız zaman mı? Hop, Batman oldum. Uuu, Spider-Man oldum. Gerçi havada olsam daha iyiymiş dostum.
Aynen.
Güzel. Boşuna yere iniş yaptım. Güzel. Flash olalım dostum.
Bence bence hep bununla git.
Flash.
Bak.
Ama Batman'e gidersek sürekli yetişirler ya. Mesela Batman burayı tırmanamaz. Burada da Spider-Man olacağız. Burada hadi biraz Batman olalım. Sonra Flash olalım. Sonra burada uçarken hızlı bir şekilde Batman olup uça uça gideceğiz buraları.
Batman.
Oy kırıldı.
Yani zaten şu an kuş gibi sonuna kadar uçacağız canlar.
Bak birazdan onlar boğulacak çünkü çünkü onlar geçemeyecek.
Güzel. Hop. Uçamıyor dostum. Onlar Batman olamıyor. Bizim özel güçlerimiz var. Güzel güzel güzel.
Bunlar çok iyi ya.
Batman çıkabiliyor mu buraya? Çıkamıyor değil mi? Spider-Man'in çıkması gerekiyor.
Batman böyle yukarı.
Peki Batman ne yapacak bu düşmanlara?
Dur.
Bakalım bunun özel yeteneği neymiş?
Hayır.
Bakalım.
Ah.
Oo, çekiyor.
Gördün mü?
Oo, burada Batman olalım, uçalım tekrar.
Gördün mü? A atabiliyor demiştim.
Evet dostum, ağ çekiyor, ben bunların üstüne uçarım ya.
Evet.
Öyle hiç durmam diye düşünüyorum.
A. A. A atacak.
Oo, adam arkada kaldı ama biz yine dövdük.
A. A.
Hulk geliyor.
At.
Evet.
Hulk.
Hulk olacağız dostum. Bakalım Hulk'un özel gücü ne?
Hulk'un özel gücü.
Çok güçlü olması.
Bak. Hayır.
<laughs> Hayır.
İnsanlar gelince direkt böyle vurarak yenecek.
Vuracak mı? Direkt öyle vurabilir bence de dostum.
Dur.
Ha, şu an zaten bir şey yapamıyormuşuz. Güzel güzel. Flash olalım, hemen önlerine geçelim.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Aquaman olalım, yüzelim.
Fila.
Burada mesela çok seri halde bitireceğim dostum.
Oo.
Bak hemen Spider-Man olalım, tırmanalım. Flash olalım, koşalım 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 koşalım.
Oo.
Aquaman olalım hızlı bir şekilde.
Uu.
Mükemmeliz ya. Doğru yaptığın zaman hiç problem yaşamıyorsun.
Yeah.
<laughs> Ben Hulk'u çok merak ediyorum dostum.
Hulk, Hulk vurabiliyor.
Hulk geldiği zaman çok merak ediyorum nasıl olacak.
Eyvah köprü yıkıldı. Nasıl olur?
Ama Aquaman olarak köpek balığını çağırıyoruz.
Köprü.
Hemen diyoruz bizi karşıya geçirir misin? Geçiriyor da.
Köpek balığı da kuyruğunu
Hop.
Aa bu.
sallaya sallaya geçiriyor.
Güzel güzel.
Aldım.
Mükemmeliz canlar. Mükemmeliz. Hulk geliyor.
Hulk.
Bir sonraki bölümde o gelecek. Canlar bakalım ne gelecek. Güzel. Iron Man olabiliyoruz. Batman olabiliyoruz ama ben tabii ki şu an Iron Man olmam lazım. Uçmam lazım. Tren kazası oldu. Yoksa buradan geçemeyeceğiz. Ben böyle uça uça gideyim ya. Neyse burada biraz hızlanayım. Burada bir daha uçayım.
<laughs>
Hop. Biraz daha yüksel dostum.
Merhaba, merhaba.
Nasıl yükseltiyorsun?
O özel güçleri var. Tabii ki yükselebiliyor istediği zaman. Bak görüyor musun? Batman olduğumuz zaman da mesela burada uçarak bayağı bir gideceğiz. Uç dostum.
Aa ev yapılmamış.
Hop.
Evet.
Bence yıkılmış. Yapılmış, daha sonra bunlar yıkılmış, görüyor musun?
Yıkılmış. Eyvah.
Bak bak kral.
Ay burada zorlandık. Burada sanırım uzaylılar saldırıyor dünyaya. Biz de onlardan kaçıyoruz dostum.
Eyvahlar olsun. Bunlar ne?
Flash olarak gidebiliriz. Burada uçarak gideceğiz sanırım.
Nere bura?
Şu an bilmiyorum, binaların falan üstüne çıkıyoruz da şu an bayağı fark attık. Birinciyiz. Burada hızlı bir şekilde yine Batman olacağız. Kanatlarımızla uça uça gideceğiz.
Çok iyi ya.
Batman oldu.
Batman'in...
Ben en çok Batman'i seviyorum. Uça uça
Aynen.
Oy yine.
gidebiliyoruz. Hop. Uçamadık buraya bak. <laughs>
Yine saldırdı.
Evet.
Iron Man olarak gidebiliriz burada sanırım dostum.
Ay araba kızı.
Tekrar Iron Man olacağız.
Aa, kazalar oluşmuş, kazalar.
Burada da uçtuğumuz zaman mükemmel. Şu an Hulk gelecek canlar. Bakalım Hulk ne yapacak?
Vur. Aa, diyor.
Bence çok güçlü.
Bak.
Bağırıyor.
Bak bence böyle.
Yani dediğin gibi rahat bir şekilde yenebileceğiz sanırım. <laughs> Şu an kimi güçlendirelim?
Diyor.
Batman'i güçlendirelim. Bakalım gelecek mi? Hulk geldi mi? Geldi. Oo, baksana. Can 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 can.
Bak buna. O.
Buraları falan nasıl kırıp geçiyor. Hiç zorlanmıyoruz canlar. Önümüze engel çıksa da geçiyoruz.
Bunu geçer. Bunu geçer.
Bence burayı geçer diye düşünüyorum. Ay geçemiyormuş ya.
Geçemedi.
Ya sadece basit şeyleri geçebiliyoruz.
Uçuyorsunuz.
Mesela arabayı fırlatırız diye düşünüyorum. Bak.
Fırlatır.
Hop.
Kırdı.
Paramparça yaptık.
Kırdı.
Var bunu da geçer.
Ama önümüze düşman geçtiği zaman ne olacak?
Bunda da Hulk
Bunu
Konteyner.
geçer.
geçemez dostum.
Geçer.
Nasıl geçecek buraları?
Hulk bunu geçemez.
Bunu geçemez tabii ki bence.
Yani uçmamız lazım.
Şurada güzel bir flash olalım dostum. Hızlı hızlı gidelim.
Bak Hulk.
Koş. Ay yine bu
Hulk.
Bunu geçemiyor dostum.
tren kazası da var ya, ne çok oldu.
Önümüze ama insan çıkarsa Hulk ne yapacak onu merak ediyorum.
Hulk.
Bak burada Hulk olacağız tekrar. Aa! Ha geçemiyor mu bunu?
Bu, hayır gitmiyor. Geçemiyor.
Ama bunlar rahat bir şekilde geçiyor olması lazım.
Bunlara geçiyor.
Bak hop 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 paramparça.
<laughs>
Güzel. İnsan gelecek mi? İnsan gelmedi ya. Hulk ne yapacak merak ediyordum.
Bunda.
Çabuk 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 çabuk.
Bunda Hulk.
Hop.
Hulk.
Hulk geçemez dostum. O geçiyormuş bunları da.
Kıra kıra geçiyor.
Bakalım insan geldi, Hulk ne yapacak? Özel yeteneği ne? Hop çekil yolumdan dedi ya.
Bir tane vuracak.
Çekilin çekilin, siz de çekilin, siz de çekilin dedi. Hepsini fırlattı. Bence güzeldi ya.
Bravo, çok başarılı.
Aa, ne bu?
Mükemmeldi. Yeni bir kahraman geliyor. Wolfman mi bilmiyorum, böyle değişik bir kahraman geliyor dostum.
Güzel, bir bölüm daha bakmak istiyorum.
Bence
Bir bölümde daha neler gelecek ve tekrar Hulk'la oynayabileceğiz mi?
Kurtla tabii ki.
Hulk'u güçlendirelim. O daha hızlı koşsun dostum. Hulk gelirse Hulk'u seviyorum. Hulk gelmedi ya.
Ya sen neyi güçlendirsen o gelmiyor.
Aynen aynen.
Farkında mısın?
Flash'ı güçlendirdik dostum. Burayı ben uçarak geçerim herhalde ya. Tamam, tek seferde geçtik.
Evet.
Mükemmeliz dostum. Hop.
Harikayız.
Güzel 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 güzel.
Aa, yine uzaylılar çarptırmış.
Oo, burayı kendimiz tırmanabiliyoruz. Çok güzel.
Üçer beşer.
Aynen dostum. <laughs>
Evet.
Aquaman güzel. Hızlı bir şekilde çağırıyor, köpek balığını geçiyoruz. Aquaman böyle hop.
Çok iyi.
Her zaman biz geldiğimiz zaman köprü neden yıkılıyor?
Ben de bilmiyorum. Köprüyü hep yıkıyorlar dostum. Peki burayı nasıl geçeceğim diyor.
Neden böyle bir şey oluyor?
Ay, ev yıkıldı.
Oo, çok iyi oldu.
Ay.
Ev yıkıldı.
Bu sefer de ev yıkıldı dostum. Aquaman hızlı bir şekilde köpek balığıyla geçelim.
Evet.
Oy, bir sürü ev yıkılmış.
Ya bu işler bizden sorulur dostum. Aquaman'le geçeceğim bak bunları. Mızrakla birlikte geçeceğim. Mızrağı alıp arkaya atıyor. Hop, çekil git buradan diyor.
Oo, çekil git buradan. Aynen.
<laughs> Canlar bence oyun aşırı tatlıydı.
Çok iyi.
Biz oynarken bayağı eğlendik.
Wow.
Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.